Herkese selam arkadaşlar, ben Kerem Oyun Kafası kanalına hepiniz hoş geldiniz. Skywars serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha çok gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar ben şu an The Snowman'de değilim. O hesap banlandı, ben oynuyordum. Adam bana bir vurdu, ben aşağı düştüm. Sonra işte lagdan böyle aşağı yukarı yaptım. Yani ondan sonra bana banned dedi, fly banned dedi. Fly, fly. Evet. Öyle işte, öyle oldu. Oh, ben de arkadaşımın çarını aldım. Böyle Iron Man. Bu biraz daha iyi şey olarak, tip olarak da. Ben göremedim bunun gibisini. Evet. Evet, şöyle bir alalım şunu. Gel gel. Evet, şunu alalım, şunu alalım, şunu şöyle alalım. Seni dokuza alalım. Seni şöyle alalım, seni şöyle alalım. Tamam da. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, tamam. yüz dokuz. Evet. Evet, oh konuşamadım. Abi adam, adam fark etti bizi, keşke bakmasaydık ona öyle. Oh, konuşamıyorum ya. Skywars'ta konuşamıyorum. Oha. Evet. Abi sen şöyle bir düş bakayım be. Sen öyle bir düş. Sen öyle bir düş. Şu büyük bıçağın altına gideyim ben. Katniss'ta şey olursa, Katniss'la yere düşürmek Katniss sayılırsa, Katniss'la yere düşürerek. Eyvah. Of, çok sessiz kalıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın bu Skywars'ta ya. Hep böyle. Buna yapacak bir şey yok da tam ortasına gidelim biz bu yerin. Buradan zaten gitmiş birisi. Oha, nasıl gördün? Nasıl gördün? Nasıl gördün sen beni? Nasıl gördün sen beni? Nasıl gördün? Nasıl gördün? Ölsene. T C C. Evet arkadaşlar, böyle kazandık. Daha çok gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.